Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdiden teşekkürler. Karşıya bakalım. Vex, Benedetta ve One Man Yin Gatot seçimlerini yaptılar.
Hepsini ez ve geç.
Sezonun son maçları Aspirant'la girdik arkadaşlar. Bugün şey yapalım mı ya? Full umutsuzluk yapalım mı arkadaşlar? Full umutsuzluk yapalım ama tek bir şartla ilk item 7 deniz çıkalım. Çünkü gerçekten onu tamamlamadığımız zaman hasarımız çok leş oluyor kardeşlerim. O zaman saldırı hızını iptal. 7 denizde oyunun sonu satarız. Full umutsuzluk çıkacağım abicim. Evet, bu maç yettiği kadar, ne kadar çıkabilirsek.
Elbet bir gün Tevrenia'dan özgür olacağız.
Yani uzadığı kadar yetişmeyebilir. Çünkü gerçekten pahalı bir item. Geldim buradan başlamış. <laughs> Merhabalar kardeşim. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Biraz kötü oldu senin için anlaşılan.
Tetikte kalın. Tevrenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Güzel. Bu ne oğlum? Ya kardeşim etme, ne olacak ya? Geldik de aldık işte. Şunu da alalım. Blue buff'ına da oynayacağım. Geliyorum hemen şunu kesip. Anca zaten o gelip kesmeye başlar arkadaşlar.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Geleceğim şimdi. Bu küçüğünü de kessek geç kalırız. Şöyle uçalım. Burada. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Blue'yu çaldım. Kendisini kesemedik ama Blue'yu aldık arkadaşlar. Evet, bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Şimdi iyice kızacak. İyice kızacak. Gidelim. Aa dur. Bir saniye. Bir saniye. Gel One Man.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
One Man, One Man, One Man. Allah. One Man, One Man, One Man. Al şunu One Man. Düz vuruş yapacağım diye halatı yanlışlıkla bastım. Halat çok büyüttüğüm için arkadaşlar, düz vuruşa da yakın olduğu için bazen öyle yanlışlıkla tıklama olabiliyor. Red buff'ımızı alalım. Güzel bir şekilde iki tane kill aldık. Bizi bayağı bir rahatlattı arkadaşlar. Hem de umutsuzlukları hızlı hızlı tamamlarım. Başka hiçbir item çıkmayacağım. Sadece ilk item 7 deniz, ondan sonra full umutsuzluk. Full full full. Tabi uzarsa da 7 deniz satacağım. Ondan sonra full umutsuzluk çıkacağım. Burası da tamam. Benim blue buff'ım çıkıyor ama üzerimde var karşının. Vex burada. Şöyle yapalım hocam. Şöyle. Aa ne oldu? Dondu. Bir şey oldu. Allah Allah. Niye üstünden geçerken halatla vurmadı? Neyse, sıkıntı yok. Tamam.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Blue'umuzu alalım. Görüş veriyoruz.
Ve ben buna hazırım.
O yüzden buraya doğru çekebiliriz rakip ama zannetmiyorum. Geri düştü karşı orman falan. Buff'larını çalınca. 5-1 öne geçtik. Takımda sanırım oynuyor birazcık arkadaşlar.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Şöyle alt taraftan One Man'a doğru bir yanaşalım. Gel One Man. Al One Man. Al şunu da. Hadi ama, hadi ama.
Havada süzülmek.
Allah Allah.
Ne harika ama.
Yetişemedik ya çocuğa. Tüh. Neyse, sıkıntı yok. Ölmedik. Bir base atalım. Gözüme battım One Man. Oy, helalsin. Helal. Helalsin. Valla One Man'ı izleyeceğiz diye çocuğun ulti attığını görmedik. Helalsin. Güzel ulti attı yalnız var ya.
Biz aspirantlar insanlığın son umuduyuz.
Vallahi ne diyeyim ki? Hiçbir şey diyemeyiz yani çocuğa şimdi.
Yok edemeyiz.
Gelin bakayım. Kızdım ama.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Bir base. Ya olan blue buff'ımız oldu ya. Geri düşmeyiz de. Güzel atladı.
Gevezelik için vaktim yok.
Ne diyelim ki şimdi?
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Neyse sıkıntı yok hocam. Şunları alalım. Çık hadi red buff. Turtle'la uğraşamadık. Ben de farkındayım. Rakibi birazcık fazla çullandık sanırım ondan.
Ender'lar mı?
7 deniz tamam. Şimdi umutsuzluğa dönelim full.
Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Çok pahalı item ama ya. Vallahi çok pahalı. İlk item umutsuzluk çıkarken 7 denizi tamamlayıncaya kadar canınız çıkıyor. Evet, Van Man burada gördüm.
Servet öğrencileri her daim kuralları bilir.
Şöyle yapalım. Güzel. Şuradan çıkalım. Tamam. Ya ulti atmasan olurdu. Angel'a hiç gerek yoktu. Blue buff'ımı takip etmeni öneririm enerjimle beraber.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Tamamlık bir durum yok. Şunu alacağım. Turtle'a dalalım. Madem bu taraftansınız. Turtle'a dalalım. Pençem falan var. Geliyorum. Alalım bunu.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
TF'ye katılsam aslında oradan keserim birilerini de. Bunu salasım yok ya. Yuzong'u düşüttürdük. Şimdi gelin bakayım. Şöyle. Şöyle. <laughs> Güzel. Çok hasarım var ya valla. Aa, lan yürü lan.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Yürü git lan buradan. Enerjim yok. Enerjimi takip edip de gelsene. Yin niye bu çekingenlik? Bu geldi. Dur. Abi bunu alamayacağım muhtemelen de. Aha aldım vallahi. Vallahi aldım. Angela yine ulti attın. Atmasan olurdu be kardeşim. Abicim bak kardeşim ben size söyleyeyim. Bazı kardeşlerim tanıyarak takıma geldiği zaman Angel almayı tercih ediyor bana. Almayın lütfen. Eski Fanny devri kapandı. Eski Fanny'ye Angela uyuyordu ama şu anda bu Fanny'ye Angela uymaz. Dur. Güzel. Çok büyük hasar. Benim istediğim şey arkadaşlar hantal, ağır, güzel bir tank. Bilginiz olsun. Bak takımıma gelirseniz lütfen Angela almayın. Ya Angela'lık durum çok söz konusu olmuyor arkadaşlar. Enerji yetmiyor. Bilginiz olsun. Angela ile Fanny uyumsuz yani. Tek bana değil başka Fanny'leri de almayın.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Önermiyorum. Fanny'ler de istemiyor zaten Angela. Bunun da bilgisini vereyim size. Gerçek Fanny main'ler Angela asla istemez artık. Çünkü tek at çık hero'su oldu.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Tek atıp çıkarken sen Angela ile ne yapacaksın ki? Fanny artık bu durumda. Eskiden aralarda gezme herosuydu.
Hızlı ve derin.
Güzel. Güzel. Şöyle bir base'imizi atalım. Ona vermedik yengeci de. Gelsin bizim XP alsın ya Yuzong.
Yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Yani onu ben size bilgilendireyim arkadaşlar. Angela abicim, Angela kime uyar? Alpay'a, Esmer'e, tamam mı? Aklıma gelenleri söyleyeceğim sadece. Balmon'da. Yani daha aklıma gelmeyenler vardır. Baxia'dır, Vart'tır, Zurt'tur. Hantal savaşçı ormanlara diyelim kısaca.
Kurallar insanlığın pes edemeyiz.
Roger'a da uyuyor ama. Dur hocam. Şuradan nerede bu çocuk ya? Gel lan, gözüme battın sen artık. Yok burada. Arkadaşlar o çimde base attım. Bildirimleri kapatmayı unutmuşum. Yine mesaj geldi maalesef. Ben bunu hep unutuyorum ya. Valla. Bir şey yapmadım. One Man da gelmedi. Sadece base attım. Mesajı okuyup. Şunu şöyle keselim. Tamam hocam. Buradan burayı açalım bence buraya kadar gelmişken. One Man bu sefer gözüktü alt tarafta. Aç burayı, aç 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 aç. One Man altı açacak ama maalesef yetişemeyeceğim. Ona yapacak bir şey yok artık. Koridoru bırakmış ADC ki ölmüş hatta. Dur bakayım. Bari keselim. Kuleyi açtı da gitti bu çocuk ya. Neyse. Tamam. Nereden gidecek şimdi belli olmaz. Boş ver, gitmeyeceğim.
Hazır mısın?
Neredesiniz lan? Umutsuzluğu tamamladım. Vex var.
Tetikte kalın. Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Şöyle bir kesip çıkalım hocam. Tamam. Gatot'un ultisini yemeyelim. Gidelim Blue'umuzu alalım. Blue buff öncesi iyi oldu. İkinci umutsuzluğu da ilk önerilen yaptım.
Vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Ölümsüzlük dahi çıkmayacağız bu el. Yin kasmış ama 3-2. O kadar da buff'ını aldık, toparlamış. Helal olsun çocuğa. Şurayı itelim. İtemleri hızlı tamamlamak için gold alacağım.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Tamam. Middeler. Yin yine kesti. Kill aldı. Geliyorum.
İşim bitti.
Tamam. Kesemedik. Olsun. Sıkıntı değil.
Servet öğrencileri her daim kuralları bilir.
Bir base. Güzel. Benedet'i düşürdüler. Asist aldık. Güzel. 2'deki attı. Öldü. Abi ya Nathan neyse. Gidelim.
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil.
Yin burada. Yin. Bayağıdır karşılaşmıyoruz. Gel. Gelmiyor.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Buradan da iyi gold. Ben beklesem bence hoş olabilir ya One Man'ı. Hadi One Man. Abi gelmiyor bu çocuk buraya ne zaman gelsem. Hadi One Man.
Tüm insanlığın
Aha geliyor. Tek yiyeceksin. Hop güzel. Gel. Daldık birazcık. Kesemeyeceğiz. Misillemesi falan ama bayağı da vuruyorum ha şaka maka. Neyse bu kadar. Fazla da zorlamayalım. Hadi hadi helalsin helalsin. Başarılı bir çalışmaydı.
ne
Şeyi alalım Lord'u. Turtle diyecektim.
Gel. Nathan vur. Görüş verdik ya. Bu iyi olmadı bak.
Sırrı sürekli antrenman yapmak.
Benedetta üstü ama çok hızlı kesiyoruz. Bu tamam. Ben Blue'ya gider.
Takımın lordu katletti.
12 öncesi Lord ama hazır öndeyken bunları alalım.
Yıkıldı.
Sanırım hepsini tamamlayamam gibi geliyor. Oyunlar bu kadar uzun sürmüyor. Ama bir 3-4 tane çıkarım gibi de geliyor. Ve emin olun 7 deniz olmasaydı arkadaşlar o kadar güzel tekleyemezdim kimseyi. Bak buna emin olun.
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Van Man burada. Duvar rüzgarı var. İlk etapta dalmayacağım. Atsın. At kardeşim. At. Attı. Heyecanlandı abi. Biliyorum heyecan yapacağını. Gel. Boom. Güzel. Gördün teki. Arkadaşlar o ADC heyecanını bilirsiniz. Heyecandan basan çok kişi var. Ben de bunu yapacağını adım kadar emindim Van Man. Konuş lan. Konuş. Ben buradan getireyim minyonları. Umutsuzluk tamam. İkinci umutsuzluktu. Üçüncü umutsuzluğa doğru giderken maç bitmesin ama ya. Uzasın. Bir tur daha uzasa yeter. Yine de kuleleri açalım fırsat bulmuşken.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, bu kadardı burası. Bir umutsuzluk daha.
Uçsuz bucaksız
Ben beğendim ya. Bu build'i beğendim bak şimdi. Ama full umutsuzluk çıkıp da 7 deniz en başta çıkmasaydım beğenmezdim. Ben eminim. Şş, sakin. Kaşınıyorsun. Tamam. Gel. Al bak. Al bak. <laughs> Neydi bu şimdi? Bu ne oğlum yaz hadi. Hiç olacak iş mi? Hiç olacak iş mi? Seni kesmen lazımdı beni o şekilde. Çocuğun bir suçu yok arkadaşlar bu arada. Ben bayağı kastım ve itemler gerçekten 7 Deniz'le birlikte muazzam oldu.
Ne dersin?
7 Deniz'siz asla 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 önermiyorum ama 7 Deniz'le beraber kombin muazzam. Geliyorum hocam. Tekleyecek birileri var mı? Şunu da alalım. Dur. Bana adam bırakın. Bana adam bırakın.
Ne pahasına
Bir kişiyi tekleyeyim bari. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Güzel havada tek almam ve ulti atacaktım adama. Alev, alev ile itti beni ya. Keselim şunu. Seni kesti ama biz de bunu kestik. Q, düz vuruş, hepsi çok fazla hasarım var.
Biz aspirantlar insanlığın son umuduyuz.
Geleceğim hocam. Geri geleceğim.
Pes edemeyiz.
Bitiremedik. Bir tur daha uzadı. Benim için iyi oldu aslında bir nevi. Bir nevi iyi oldu. Geliyorum bakalım. Herkesin canı full. Bir denemek istiyorum. Herkesin canı full abi. Kime gelecek? Şöyle, şöyle güzel abi. Güzel. Vallahi çok iyi hasar ya. İşte bu hasarı seviyorum. Bak bu build'i yine ara sıra yapabilirim. Ama o can çalma build'ini asla yapmam. Asla. Bir de bunu yaparım arkadaşlar. Bu arada umutsuzluklar şık duruyor artık envanterde. Baksana.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Dördüncüyü de çıkalım.
Buff falan da hızlı kesiyor. O yüzden sevdim. Lord mu? Dal bakalım. Pençem yok da geleceklerini hiç sanmıyorum. Orada sıkıştırdı bizimkiler onları. Tamam. Geliyorum hocam. Geliyorum. Gitti Odet. Şunu keselim. Güzel. Çıkalım. Geleceğim. Hemen yetişirim. Hemen yetişirim. Hemen yetişirim. Abi ne yaptınız adamlara ya? Adamları bitirdiniz ya. Vallahi billahi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Maç herhalde biter buradan arkadaşlar. Oo gitti ADC de biter biter. Bu maçta buraya kadarmış kardeşlerim. Vuruyorum kuleye. Dur. İçeriye almasın. Güzel maçtı. Bu build'i beğendiyseniz bir daha yapalım arkadaşlar. Bir dahaki maça. Beğendiyseniz yapabilirim. Şöyle vurdum kuleye ve bitirdim. Bu maç MVP'lik yakışırdı arkadaşlar. Gerçekten herkese tek attım. Yani rakip asla fırsat bulamaz bundan. Dua, mua, hikaye. 73K hasar vurmuşuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere.